Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah on otuzda Klas F X'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, C F D ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. Klas F X'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun.
Herkese günaydın. Klas Forex Araştırma Geliştirme ekibinin hazırladığı Güne Başlarken programına hoş geldiniz. Ben Bahar. Ee, gün içerisinde sabah dokuzda e, İngiltere tarafından gelen bazı veriler var. E, biraz isterseniz onları kontrol edelim. İngiltere tarafında ortalama gelir endeksi ikramiye verisi açıklandı. E, beklenti yüzde dört nokta sekiz iken yüzde dört nokta beş olarak karşımıza çıkıyor veri. Ardından işsizlik hak başvurusu sayısındaki değişim on nokta bir K olarak açıklanmış durumda. Bir önceki seksen altı nokta altı K'ydı. E, ardından istihdam değişikliği ile alakalı veri yine e, yetmiş üç K olarak yansıdı. Beklenti yüz elli bin e, azalış yönündeydi. yetmiş üç bin bir azalış gerçekleşti. Olumlu geldi veri. Yine işsizlik oranı açıklandı sterlin e, İngiltere tarafında. İşsizlik oranı ile alakalı e, genel beklenti anketlere dayalı yüzde beş nokta bir iken dört nokta dokuz olarak ufak bir oran farkla karşımıza yansımış oldu. Yine bugün iklim değişikliği ile alakalı bir süredir gündemimizde olan bir konuyu e, sizlerle paylaşmak istiyorum. Amerika Hazine Bakanlığı mali politikalar aracılığıyla iklim değişikliğiyle mücadele kapsamında iklim merkezi oluşturduklarını duyurdu. Yellen e, konuya ilişkin açıklamasında iklim değişikliğinin Amerika ekonomisi için yeni zorluklar ve fırsatlar sunduğunu belirtmişti ve yaptığı açıklamada e, bir stratejiyi duyuruyor. Bu kapsamda, strateji kapsamında bakanlıkta yeni bir iklim merkezi oluşturulduğunu, e, iklim değişikliğiyle mücadele çabalarını koordine etmek ve yönetmek için bir iklim danışmanı atandığını da aynı zamanda aktardı. Bir süredir A B D'nin iklim değişikliğiyle alakalı Yaptığı çalışma devam ediyor. Evet, bununla beraber finans ve mali teşvikler, iklim krizinin de ele alınması önemli bir rol oynayacak diyebiliriz. Aynı zamanda söz konusu strateji kapsamındaki eylemlerin ekonomiyi net, net olarak sıfır emisyon geleceğiyle uyumlu, güçlü ve sürdürülebilir büyüme için konumlandıracağı belirtildi açıklamalarda ve stratejiyi uygulamak için iklim geçiş finansmanı, iklimle ilgili ekonomi ve vergi politikasıyla finansal risklere ilişkin geniş yelpazedeki politika çalışmalarına odaklanacağı e, vurgusu yapıldı. E, Dışişleri Bakanı Antony Blinken pazartesi günü dünya genelindeki Amerikalı diplomatlara faaliyetleri iklim değişikliğiyle mücadeleye e, sekte vuran ülkelere meydan okuma çağrısı yapmıştı hatırlarsak. Bununla alakalı da yine Joe Biden yirmi iki yirmi üç Nisan'da ev sahipliği yapacak e, iklim değişikliğiyle alakalı e, konuya ve Türkiye'nin de davetli olduğu iklim zirvesi öncesinde sivil toplum kuruluşları Türkiye'nin Paris İklim Anlaşması'nı onaylaması çağrısında bulunuyor. Paris Anlaşması iklim krizinin çağrısında e, önemli, evet, etki yani rol oynuyor diyebiliriz ve yüz doksan yedi ülke tarafından imzalanmıştı bu anlaşma. E, iklim krizinin önüne geçmek için küresel ortalama yüzey sıcaklığındaki artışı iki dereceyle sınırlandırmayı, mümkünse bir buçuk derecenin altına e, tutmayı amaçlayan bir anlaşma. E, Türkiye'de var e, bu ülkeler arasında ve Biden'ın iklim zirvesine davet ettiği kırk ülke arasında anlaşmayı onaylamayan tek ülke de Türkiye. E, gelişmeleri yine takip ediyor olacağız. Yine Microsoft'la alakalı önemli haberler var. Amerikan teknoloji şirketi Microsoft, Malezya'da veri merkezleri kurmak üzere ülkeye bir milyar Amerikan doları yatırım yapmak için Malezya hükümetiyle anlaşmaya vardı. Malezya'nın idari başkentinde düzenlenen ve Başbakan Muhyiddin Yasin ile Microsoft Malezya Direktörü Raman'ın katıldığı törende Malezyalı firmalarla Microsoft arasında dört mutabakat anlaşması imzalandı. Ee, anlaşmaya dayalı da Başbakan Muhyiddin Microsoft'un Malezya'da ilk veri merkezi bölgesini kurarak çeşitli ülkelerden dijital verileri Malezya üzerinden yöneteceğini belirtti. Önemli bir anlaşma diyebiliriz. Şu an endeks tarafına baktığımızda Amerika, Avrupa ve Asya tarafına baktığımızda negatif ayrışmış durumda. Yine Dow Jones, S and P, Nasdaq'a baktığımızda Dow Jones yüzde sıfır nokta otuz altı, S and P yüzde sıfır nokta elli üç, Nasdaq yüzde sıfır nokta doksan sekiz e, oranında bir değer kaybedişi şu anda yaşamış vaziyette. Yine DAX tarafına baktığımızda bir miktar olumlu fiyatlıyor diyebiliriz Avrupa'da DAX için sıfır nokta on üç e, oranında bir fiyatlama şu anda karşımıza çıkıyor. Yine Asya tarafı kısmen negatif ayrışmış durumda. Yine İngiltere tarafında çiple alakalı bir haber var. İngiltere çip üreticisini incelemeye aldı. İngiliz hükümeti e, Nvidia'nın çip üreticisi A R M'ı kırk milyar dolara satın alma teklifi sundu ve bu teklifin sonrasında ulusal güvenlik gerekçesiyle kamu çıkarlarına yönelik müdahaleleri düzenleyen bir tebligat yayınladı aynı zamanda. Söz konusu tebligatı İngiltere Dijital ve Kültür Bakanı Oliver Dowden yayınladı. Konuya ilişkin bilgi verdi Dowden ve A R M'ı satın alma teklifine dair yapılan değerlendirmelerin ardından ulusal güvenlik anlamında müdahale mevzuatı yayınladıklarını söyledi. Şimdi İngiltere Bağımsız Rekabet Otoritesi e, bu işlemin etkileri hakkında bir rapor hazırlayacak haberlerini de aynı zamanda bize duyurdu. İngiltere'den gelen diğer önemli haberlerden biri bu. Bugün açıklanan verilerle beraber ve bu haberle beraber şu anda sterlin dolar e, paritesine baktığımızda bir otuz dokuzlarda e, bir seyir izliyoruz. Evet, tekrar bir yükseliş var. Muma baktığımızda yukarı yönlü eğilimin, yani alıcılı seyrin bir miktar daha devam edeceğini, edebileceğini söyleyebiliriz. Ve alıcılı seyrin devam etmesi durumunda da sterlin tarafında bizim için şu an bir otuz dokuz doksan seviyesinde olan sterlin dolar paritesinde önemli direnç seviyemiz zaten bir otuz dokuz seksendi. Üzerine çıkması durumunda da bir kırk bir otuz beş diyebiliriz orta vadede bir sonraki direnç noktasını. Aşağı yönlü e, satıcılı seyrin e, ön planda olması halinde de dediğimiz gibi bir otuz dokuz seksen önemli destek seviyemizde, bir otuz sekiz yetmiş üçleri yine takip ediyor olacağız elli günlük hareketli ortalamaya baktığımızda. Bununla beraber tekrar Euro tarafına biraz değinelim. Euro dolar paritesine biraz göz atalım. Evet, Euro dolar paritesi şu an evet bir yirmilerin üzerinde seyrediyor. bir yirmi çok önemli bir direnç seviyesi bizim için. bir yirmi üzerinde kalıcı olarak hareketini sürdürürse eğer Euro dolar paritesi bir yirmi bir doksan direncini izleyebiliriz. Aşağı yönlü harekette ise bir on dokuz on beş desteği yine bizim için önem arz ediyor. Uzun süredir bir yirmiyi kalıcı olarak kırmaya çalışıyordu bu arada parite ve sonunda kırdı. Yine gelişmeleri bununla alakalı takip ediyor olacağız. yüz günlük ağırlıklı ortalamayı takip ediyor olacağız. Emtia tarafına biraz değinecek olursak ons altın tarafına, uzun süredir zaten ons altınla alakalı e, haberleri paylaşıyoruz. Neler etkiliyor, neler etkilemiyor. Tahvilleri paylaşıyoruz. E T F çıkışlarına biraz değiniyoruz. Şu an ons altın tarafına baktığımızda, özellikle E T F'lere baktığımızda E T F'lerde ciddi bir düşüş olduğunu görüyoruz. Aşağı yönlü bir eğilim var. Bu düşüş biraz yerini yatay seyre bıraksa da hala E T F çıkışları olmaya devam ediyor. on yıllık Amerikan tahvil faizine baktığımızda ise E, şu an grafikte de görüyoruz bu yeşil olarak belirtilen çizgi bir altmış birlerde seyrediyor. Hatırlarsak geçtiğimiz günlerde bir yetmişleri kırmıştı ve ons altında çok ama çok ciddi bir düşüş olmuştu. Ee, on yıllık Amerikan tahvil faizlerindeki düşüşle beraber sert bir yükseliş gösterdi. Ons altın bin yedi yüz yetmiş üçlerde şu anda seyrediyoruz. Olası düşüşlerde bin yedi yüz altmış üç bizim için önemli destek seviyemiz. bin yedi yüz altmış üçü geri çeken, çekilmelerde takip ediyor olacağız. Yukarı yönlü harekette ise yani bin sekiz yüzlü seviyelere eğer konuşuyor olacak olursak önümüzdeki günlerde e, bin sekiz yüz on bir direncini e, konuşabiliriz ama bin yedi yüz doksan seviyesi önemli. Kalıcı olarak kırması durumunda altını çizelim. bin sekiz yüz on bir bizim için önemli direnç seviyesi. Evet. Bir gram altına da biraz değinelim. Gram altın tarafına değinecek olursak. Şu an dört yüz altmış birlerde seyrediyor e, gram altın fiyatı da. E, olası yükselişlerde, yani alıcılı seyrin e, devam etmesi durumunda dört yüz yetmiş iki direnci bizim için önem arz ediyor. Aşağı yönlü harekette ise e, dört yüz elli desteğini kırması durumunda, daha doğrusu dört yüz otuz üç desteği bizim için hedef seviye diyebiliriz. Fehmi Bey merhaba, D A X'ı sormuşsunuz. Birazdan bakacağız D A X'a, biraz dolar kuruna bakalım. Dolar T L'ye değinecek olursak dolar T L şu anda sekiz sıfır sekiz seviyesinde. Aslında bizim için önemli bir direnç seviyesi. Çünkü sekiz sıfır sekizi kalıcı olarak kırması durumunda sekiz on iki, e, yine kırılabilir ve daha yukarı yönlü bir seyir izleyebiliriz kurda. Aşağı yönlü harekette ise sekiz sıfır iki desteği yine önem arz ediyor. Yani sekiz sıfır iki sekiz on iki arasındaki bandı e, kur şu an için koruyor. Ee, ekonomik takvime değinecek olursak hani gün içerisinde, hafta içerisinde evet çok derinden etkileyecek bir durum yok. Geçen hafta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası e, Kurulu'nun vermiş olduğu faiz kararını işte sabit tuttu zaten biliyoruz. Ardından yüksek volatil bir hareket sergilese de şu anda sekiz sıfır sekiz sekiz sıfır dört hani bu seviyelerdeki seyrini e, kur hala koruyor diyebiliriz. E, biraz coin tarafına değinecek olursak çok kısa. E, Bitcoin, Ethereum geçtiğimiz haftalarda ciddi bir hareketlilik yaşamıştı. E, sert bir düşüş gerçekleştirmişti. Ardından tekrar bir toparlanma sürecine girdi. Ve yatırımcılarını üzen bu ani düşüşten sonra tekrar elli beş bin dolar seviyesine kadar çıkmıştı Bitcoin. Şu an elli dört bin yüz doksanlarda. Bir miktar geri çekilmiş. Zaten gün içerisinde çok hareketli olabiliyor.
Ee, ünlü milyarder iş insanı Tim Draper, e, kripto paralarla ilgili yatırımcılar tek bir para birimine odaklanmamalı, çeşitli varlıklara yönelerek portföyünüzü genişletebilirsiniz dedi. Elon Musk da kripto paralarla ilgili buna benzer bir açıklama da bulunmuştu aynı zamanda. Yine geçtiğimiz hafta içerisinde Yellen ve Lagarde tarafından kripto paraların riskine dair e, bazı söylemleri vardı. Yine Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kripto para ile yapılan ödemeleri dolaylı ve doğru yoldan yasaklamıştı. Ciddi bir hareketlilik gelmişti. Bitcoin bugün güne elli altı bin dolar seviyesinde başladı. Ethereum ise iki bin iki yüz yedi dolar olarak başladı güne ve düşüş eğilimi biraz devam etti. Her iki coin'de de, Bitcoin ve Ethereum'dan bahsedecek olursak. Geçtiğimiz günlerde genel olarak tüm kripto varlıklarda yaşanan sert düşüşle beraber Bitcoin elli üç bin bandına kadar gerilemişti hatırlarsak, ama ancak kısa sürede hızlı bir şekilde toparlayarak tekrar yükseliş trendini yakalamıştı. Şu anda dediğimiz gibi elli dört bin seviyelerinde seyretmeye devam ediyoruz. Yukarı yönlü bir hareketlilik olması durumunda destek ve direnç seviyelerine biraz göz atalım. Şimdi Bitcoin tarafında bizim için e, önemli olan seviye elli beş bin seviyesi. Öncelikle onun bir altını çizelim. elli beş bin doların üzerinde seyretmeye devam eden bir Bitcoin'de yükseliş durumunda elli dokuz bin iki yüz direncini biz tekrar konuşuyor olacağız. Düşüşte ise elli dört bin sekiz yüz altmış desteğini e, şu an için izliyoruz. Aşağı yönlü kalıcı olarak zaten hani evet kırmış diyebiliriz ama dediğimiz gibi çok hareketli. E, bu aşağı yönlü hareketin devamındaysa bir sonraki destek seviyemiz elli bir bin iki yüz, elli bin yüz seviyeleri. Bu seviyelere dikkat ediyor olacağız, takip ediyor olacağız. Yine petrol tarafına geldiğimizde yarın Amerikan tarafında ham petrol stokları haftalık olarak açıklanacak. Bunları takip ederken OPEC ile alakalı, petrol üretimiyle alakalı ve ham petrol stokları ile alakalı bazı haberler var. OPEC üyelerinin gelecek hafta yapılacak ve üretim politikalarının ele alınacağı toplantıyı kısa tutmayı planladıkları şu an öne sürülüyor. Karar mevcut politikaların devamına yönelik işaret olarak aynı zamanda karşımıza çıkıyor. Bir toparlanma evet tekrar olabilir eğer ham petrol stoklarında bir değişim ol, olmazsa. Şu an altmış dört bin, altmış dört nokta on altı seviyelerinde izliyoruz ham petrol fiyatını. altmış dört seviyesini kırması durumunda, kalıcı olarak yukarı yönlü kırması durumunda altmış dört seksen sekiz bizim için ön planda olan direnç seviyesi diyebiliriz. Aşağı yönlü harekette ise altmış üç seksen desteğini, e, beraberinde altmış üç otuz beş desteğini takip ediyor olacağız. <clears throat> Evet Fehmi Bey, D A X, evet D A X'a bir değinelim. Önce bir D A X'a bir bakalım.
Evet, şu an altmış beş bin üç yüz seksen bir seviyelerinde izliyoruz. altmış beş bin altı yüz ile alakalı hani kısa vadede bir beklenti olup olmayacağı konusunda bir sorunuz olmuş. Pardon, on beş bin üç yüz seksen <laughs> düzeltelim Fehmi Bey. Ee, bir kontrol edelim hemen. Alalım grafiği. Bir Bollinger ekleyelim hatta. Oradan bir yorumlayalım. E, bu arada şunu da altını çizelim. D A X'la alakalı Covid on dokuz endişeleriyle biliyorsunuz Avrupa'da uzun süredir e, üçüncü dalga endişeleri var. Bu da ister istemez endekslerin yönünü de etkiliyor. Avrupa tarafına değinecek olursak gene D A X'la alakalı yukarı yönlü bir baskının ön planda olmasını bize, e, sağlıyor. on beş bin beş yüz üzerindeki kalıcılığını evet D A X sürdürebilir mi? Sürdürebilir. Akabinde on beş bin altı yüzü kısa vadede bulabileceğini açıkçası düşünüyor, düşünüyoruz Fehmi Bey. Evet. on beş bin altı yüz bizim için yakın bir hedef diyebiliriz. E, şu an tekrar on beş bin sekiz yüz, üç yüz seksenlere çekilse de dediğimiz gibi on beş bin beş yüzün üzerinde tekrar kalıcılığını sağlaması durumunda on beş bin altı yüz beş direncine kadar, e, bir hedef belirleyebiliriz kendimize. Yani alım fırsatı olarak görebiliriz, doğrudur. Aşağı yönlü harekette ise on dört bin dokuz yüz yetmiş beş destek seviyemiz, onun da altını çizelim. Kadri Bey merhabalar. Sterlin dolarla alakalı, e, bir sorunuz olmuş. Buna az önce değindim. Tekrar hani kaydı dinlerseniz sterlin dolarla alakalı destek direnç seviyelerimizi, gün içerisinde beklentileri oradan alabilirsiniz. Evet. Şu an için herhalde başka bir soru yok. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler, sağlıkla kalın.